Kıymetli hemşehrilerim, Tokat'ımız ve ülkemiz coğrafi konum itibariyle önemli afet kuşaklarında yer almakta. Ve bu nedenle afetlere karşı hazırlıklı olmak hepimiz için hayati bir önem taşımaktadır. Tokat Belediyesi olarak üniversitemizde işbirliği içerisinde şehrimizin afetlere karşı dayanıklılığını arttırmak ve olası riskleri en aza indirmek amacıyla afete hazır bulunuşluk seviyesini belirleme başlıklı çalışmayı başlattık. Bu kapsamda sizlere hazırladığımız anket çalışmasına katılmaya davet ediyorum. Yanıtlayacağınız bu anket sayesinde hem şehrimizin mevcut hazırlık seviyesini tespit edecek hem de afetlere karşı daha hızlı, etkili ve planlı müdahaleler yapabilmek için yol haritamızı yine sizlerle birlikte oluşturacağız. Sizlerin vereceği cevaplar Tokat'ımızın güvenliği ve geleceği için büyük önem taşımaktadır. Unutmayalım, afetlere karşı en büyük gücümüz bilgi, hazırlık ve dayanışmadır. Gelin Tokat'ımızın güvenli yarınları için el ele verelim, birlikte karar verip birlikte uygulayalım.